Herkese merhabalar.
Selamlar.
Gecenin bu vaktinde biz bu kamerayı açıp niye oturduk önüne? Bizi takip edenler biliyor. Biz büyük bir tur yapmıştık doğuya doğru ve o Doğu, İç Anadolu, işte Ege çok karışık bir turdu. O turda Diyarbakır'a gittiğimizde bir köyde, hatta Urfa'da da yaptık aynısını. Çocuklara palyaço gösterisi yapmıştık. Yani tamamen gönlümüzden geçiyordu. Ve bu da bizim hayallerimizden biriydi. Yoldayken işte birilerine dokunmak, bir çocuğun hayatını etkilemek. Şimdi bu konuya niye girdik? Bayram değil, seyran değil. Anlat bakalım.
Biz büyük gezimizde e, Murat'ın da dediği gibi Diyarbakır ve Urfa'nın köylerinde e, palyaço gösterileri yapmıştık. Bunları tamamen kendi imkanlarımızla yapmıştık. E, Ramazan arkadaşımız var. Buradan daha önceki videolarda bahsetmiştik. O bize palyaço e, kıyafetleri verdi, oyuncaklar verdi, oyunlar gösterdi, balonlar, yüz boyama e, kalemleri. Bunların hepsini biz kendi imkanlarımızla bayağı böyle heybemize atıp karavanımıza e, çocuklara ulaştırdık. Onlarla çok güzel bir gün geçirdik. Ve hatta şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bunu e, herkese anlatıyorum ben böyle hani bu konu açıldığında ve beni böyle mutlu eden bir şey ve o çocukların masumiyetini tam olarak burada gösteriliyor diye düşünüyorum. E, biz Diyarbakır'daki bir okulda çocuklara palyaço gösterisi yaptık. Onlarla bayağı dans ettik, eğlendik. Çocuklar e, neredeyse ilk defa, yani aralarında ilk defa palyaço gören çocuklar vardı. Ve çocuklar o masumiyetleriyle akşam eve gittiklerinde çizgi film kanallarında çıkacaklarını zannettiler. Yani bu yaptığımız bizim ikimizin yaptığı bu basit ve kendi çapında gösterinin çizgi film kanallarına çıkacaklarını sanıp bütün gece televizyon başında beklemişlerdi.
Aynen.
Bu masumiyet bize yeter <laughs> diye düşünüyoruz.
Aynen, Sibel Hoca, yani öğretmenleri o söylemişti. Yani çocuklar sabaha kadar televizyonun başında beklemiş, televizyona çıkacaklarını sanmışlar. Çünkü yani biz kamerayla da çektik o anları.
Evet, çok iyiydi.
Şimdi ee, konuya dönelim.
Evet, <laughs> konuya dönelim.
Konuya dönelim.
Ya bu masumiyeti biz aldık ve bu küçük adımı daha da arttırmayı düşündük.
Arttırmayı düşündük ama bizim ya o dönem için elimizde hiç yani maddiyatımızın el vermediği bir durumdu. Çünkü hani köyler uzak, yollar kötü, araba sorun çıkarabilirdi. Yani iki okul yapabildik kendi imkanlarımızla. Sonra döndüğümüzde Antalya'ya içimizde bir ukde olarak kaldı. Hani işte biri şey sorunca nasıl geçti? Ya hep onları anlatıyoruz. Hep çocuklar böyle, çocuklar yani nereyi gördünüz? Çocukları gördük.
<laughs> Aynen. Öyle oldu.
Yani böyle bir içimizde kaldığı için sonra günlerden bir gün ben bunu ne yaparız, ne ederiz diye düşünürken e, bir proje yazmaya karar verdim ve Kültür Bakanlığı'na o projeyi yolladım.
Evet.
O projenin cevabı da Geldi.
Da-da-da-dın. İşte burada.
Yani Kültür Bakanlığı'na yazdığımız bir projemiz var ve onaylandı. Yani bu bizim için çok büyük bir şey. <laughs>
Gerçekten çok heyecanlı bir şey. Biz şok olduk. Ee, ben böyle bir projenin olduğunu ve Murat'ın bunu gönderdiğini bilmiyordum. Tamamen sürpriz oldu ki o da bunu beklemiyordu bile.
Evet.
Hiçbir beklenti olmadan gönderdik.
Ya pardon, çok pardon.
Ama hiçbir beklenti olmadan gönderdik. Ama demek ki e, bunun olacağı varmış.
Aynen, yani o içimizdeki iyi niyeti muhtemelen yetkililer de görmüş ve belli bir miktar bize destekte bulundular. Şimdi bu zarfı açması için ben Büşra'ya takdim ediyorum. Ee, bakalım içinden ne kadar miktar bir destek çıkacak.
Evet, açıyorum. Hazır mıyız?
Bu, bu arada miktarı biz biliyoruz da.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi bir şey olmadı.
Yani o maillerde falan söylenen bir şey ki biz de zaten bunu açtık. <laughs> Çok heyecanlandık. Çok merak ettik. Ama e, sizlerle de paylaşmak istedik. Çünkü daha önceki videoları da paylaşmıştık. Böyle büyük bir olayı e, size de duyurmak istedik. Ve şimdi bunu açıyorum.
Ee, nokta nokta işte tarihli sayılı bilmem ne bilmem ne destekleme komisyonu kararı geleği, gereğince imzalanan Geleceğe Umut adlı projenize ait destek sözleşmesinin bir nüshası ekte yer almakta olup sözleşme hükümlerine riayet edilmesi önemli arz edilmektedir diyor.
Evet.
Bize gönderdikleri dilekçede bu da sözleşmemizin bir nüshası. Şimdi bunlar bizim yabancı olduğumuz şeyler, destek almak hani Kültür Bakanlığı'ndan. Hani hep bir, bir belgesel, bir film izlediğimizde Kültür Bakanlığı katkılarıyla falan diye çıkıyor.
Evet ya.
Bizde de nasip oldu <laughs> diyelim. Ee, biz bu projenin içeriğinden bahsedeyim hemen ben kısaca. Projemizin adı Geleceğe Umut. Niye Geleceğe Umut? Çünkü hani o, o sıcaklık, o samimiyet bize çok iyi geçtiği için e, ben ismini böyle koymayı tercih ettim. Hani bunu Büşra'nın fikrini almadım çünkü projeyi yazarken de onay çıkacağını çok beklediğim bir şey değildi.
Ama gayet güzel bence. Net ve güzel.
Geleceğe umut güzel, evet.
Aynen.
Hani o çocuklara bir umut ışığı olmak, onlara geleceğe güzel bakmasını sağlamak. Çünkü hepimiz biliyoruz işte artan fiyatlar, yükselen işte ne bileyim enflasyon, insanların maddi durumları, gelecekle ilgili kaygılar. Hani bir sürü sorunların içerisinde birilerine umut olabilmek. Belki biz hani bizden geçmiştir. Hani otuzlu yaşlara Büşra merdiven dayadı, ben otuzlu yaşlardayım. Hani belki bizden geçmiştir artık geleceğe işte bir adım atmakta bir şeyler ama o çocuklar için bir şeyler yapabiliriz. Ve bu da bizim için büyük bir fırsat. Buradaki bizim desteğimiz kırk bin T L. Yani devletin bize verdiği, işte Kültür Bakanlığı'nın bize verdiği meblağ kırk bin T L. Bu kırk bin T L ile neler yapabiliriz? Muhakkak ki sınırlı sayıda şeyler yapabiliriz. Çünkü bunun büyük bir çoğunluğu benzine gidecek. Benzin diyorum, kızıyorlar.
Evet.
Mazota gidecek.
Ee, ve bir kısmıyla, yani büyük bir kısmıyla, e, şey alacağız.
Erzakları alacağız.
Erzak dediğimiz işte palyaço malzemeleri, balonlar, oyuncaklar, kitaplar, kostümler, işte bir sürü şey var.
Aynen. Boya kalemleri.
Kalem kalem yazıyoruz, çiziyoruz. Bunları alacağız. kırk bin T L yeter mi? Ne yapacağız peki? Hani otuz gün bir süremiz var projenin gerçekleşmesi için. otuz günde yirmi köy okuluna gideceğiz. Hangi köy okullarına gideceğiz diye sorulacak olursa Ağrı, Patnos, Van, Bahçesaray, Hakkari, Merkez. Yani bu üç bölgeden yirmi köy okuluna bir ay içerisinde gitmeye çalışacağız. Yani yoğun bir tempo ve bunu en sonunda final çıktısı olarak bir belgesel olarak Kültür Bakanlığı'na göndereceğiz.
Evet, en heyecanlı kısımlarından biri de bu.
Evet.
Yani ilk başı ve sonda onun bir belgesel olması bizi aşırı derecede heyecanlandırıyor.
Yani bu belgesel artık nerede yayınlanır bilmiyoruz ama Kültür Bakanlığı izin verirse biz kanalımıza tabii ki yayınlayacağız.
Ya da yayınlamadım.
Ee, böyle bir proje. Şimdi bu projenin, yani bu meblağ bize muhtemelen bu artan fiyatlar, mazot fiyatlarıyla birlikte az gelecek diye düşünüyoruz.
Bu onay belgemizle birlikte yoğun bir araştırmaya girdik. Planlar, projeler, e, gideceğimiz yerlerin araştırması, yapacağımız etkinliklerin araştırması, erzakların araştırması. Kalem kalem bunları not ediyoruz. E, büyük bir dosya haline getiriyoruz. Ve e, bu işi de gerçekten çok fazla önemsiyoruz. E, çünkü ileride hani gerçekten birilerine dokunacağına inanıyoruz biz. Ve o yüzden de e, bu videoyu çekmek istedik. Çünkü buradan e, tamam az bir kanalız, yani küçük bir kitleyiz belki de, hani Instagram'da da <laughs> Instagram'da da burada da küçük bir kitleyiz.
Az bir kanalız, bir kanalız. <laughs>
Ama bir kişi bir kişi böyle çoğalabileceğini düşünüyoruz ve sizlerden destek istiyoruz. E, beklentimiz çok bir şey değil. Yani neler bekliyoruz?
Ya şöyle bir beklentimiz var. Aslında her, her izleyen herkes destek olsun gibi bir beklentimiz yok. Ama işte, e, kimi kitap üretiyordur, kitap desteğinde bulunabilir. Kimi oyuncak üretiyordur, oyuncak desteği. Kimi elbise satıyordur, elbise desteğinde bulunabilir. E, ayakkabı, ayakkabı desteğinde bulunabilir. Ne bileyim işte Eylül vakti, proje bu arada Eylül'de başlayacak. Eylül'de kış geliyor, mont desteğinde bulunabilir. Biz buradan, e, üç dört kıyafet alacağız ve yola çıkacağız. Karavanı bomboş götüreceğiz. Amacımız bu videonun birilerine ulaşması ve o bu karavanı full, hani ne derler, tepme bir şekilde doldurmak yani. Burada bir sürü eşya doldurup yallah
Çocuklara ulaştırmak.
Aynen. <laughs> Hani böyle bir fikirle yola çıkıyoruz.
Evet.
Yani buradan da isteğimiz, hani bu videoyu izlediyseniz, işte bu projeye de destek olmak istiyorsanız videoyu paylaşın ve e, destek olabilecek kitlelere ulaştırın. Yani bu, bu bizim şeyimiz değil. Hani bu kanalımıza abone toplayalım. Abone olmanıza gerek yok. Hani aynen, hani böyle bir maddi kaygımız, maddi beklentimiz yok.
Öyle bir şeyimiz de olmadı şu ana kadar zaten.
Gönderilen işte maddi desteklerin her birinin faturasını çıkarıp işte yine bu videolarda anlatacağız. Bizim amacımız gerçekten dürüstçe e, bir şeyler yapmak ve o çocuklara ulaşabilmek. Zaten bunun içinde hile hurda olması seni karaktersiz kılar yani hani işin özüne baktığında.
Ya zaten böyle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onay verdiği bir şeyle e, böyle bir şey yapamayız. Biz her bir adımımızı not edip, çıktısını alıp, belgeleyip proje halinde bir dosya yapacağız.
Aynen.
Ve şöyle de bir şey, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bizim bu hayalimize maddi manevi ortak olması bile bizim için çok büyük bir şey. O yüzden e, sizlere buradan sesleniyoruz ki kim nasıl yardım etmek istiyorsa, yani bu videoyu birine paylaştırabilirsiniz. E, sosyal medya hesaplarınızda gün içinde o kadar çok şey paylaşılıyor ki bunların arasında paylaşabilirsiniz, sesimizi duyurmak isteyebilirsiniz. Yani bilmiyoruz, sadece sizden desteğimiz bunlar. E, gerçekten e, bize yardım ederseniz ya da destek olursanız çok seviniriz.
Yani biz birçok yere mail atacağız. İşte büyük sayfalara, fenomenlere, herkese, hani isteyenin bir yüzü kara mantığıyla. Çünkü iyi bir şey abi bu. Hani iyi bir şeye bir, birilerinin destek olması lazım. Ve e, kim destek olursa da hani en son o belgeselde adını geçireceğiz. İşte katkılarından dolayı teşekkür edeceğiz insanlara. Ya böyle bir fikir, fikirdi daha doğrusu, proje haline geldi.
Evet.
Şimdi projeyi inşallah uygulama e, aşamasına geçirmek istiyoruz. Diyeceklerimiz bu kadar. Çok da uzatmayalım. Video izlemiyorlar <laughs> buraya kadar.
Aynen. Bu arada proje e, yirmi beş Eylül'den yirmi beş Ekim'e kadar sürecek. Biz muhtemelen yirmi Eylül'de pılımızı pırtımızı toplayıp artık doğuya doğru yol almaya başlayacağızdır.
Aynen. Yani Kültür Bakanlığı dediğimiz gibi sponsor almamızı çok açık ve e, biz çok net bir şekilde e, bu proje için destek arıyoruz ve bunu yapabilecek kitleye de ulaşmak istiyoruz.
Başlayacağızdır. <laughs>
Nasıl ulaşacağımız hakkında bir bilgimiz yok. Ancak tek aracımız burası ve Instagram. O yüzden izleyenlerin, buraya kadar izleyenlerin, değer verip izleyenlere şimdiden teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Paylaşanlara teşekkür ediyoruz. Kültür Bakanlığı'na katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve umarız ki proje sonunda da teşekkür edeceğimiz bir sürü insan olur.
İnşallah. Seni de tebrik edeyim, gel.
Ben de seni tebrik ederim.
<laughs> Çok güzel bir şeye adım atmış olduk.
Aynen.
Evet.
Vallahi çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyız gerçekten. Bakalım ne olacak valla. Bizi takipte kalın. Bize destek olun lütfen. Biz bu konuda çok heyecanlıyız. Sizden isteğimiz, yani kalbimizden isteğimiz bu konuda bize destek olursanız çok çok seviniriz.
Diyeceklerimiz bu kadar.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
O zaman teşekkür ederiz.
<laughs> Böyle bir tutalım.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Sen bas dede bas.
Hey sen de.
Hello. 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 Hello baby hello. Benim adım Fatma. Benim. Merhaba, benim adım Orhan. Benim adım Enes. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Tamam tamam, ezmeyin ezmeyin.